Ayıcık Bobo'nun Macerası. Bir varmış bir yokmuş. Ormanın derinliklerinde Bobo adında küçük, sevimli bir ayıcık yaşarmış. Bobo'nun en sevdiği şey her sabah annesiyle birlikte bal toplamaya gitmekmiş. Bir gün Bobo annesine, "Ben büyük bir ayı oldum, tek başıma bal bulabilirim," demiş. Annesi gülümsemiş ve "Tabii ki Bobo, ama dikkatli ol, orman büyük bir yer ve her zaman yolunu bulamayabilirsin," diye uyarmış. Bobo heyecanla yola çıkmış. Ağaçların arasında dolaşırken çok güzel kokan bir çiçek görmüş. "Bu çiçeği anneme götürmeliyim," diye düşünmüş. Ancak çiçeği koparıp döndüğünde yolunu kaybettiğini fark etmiş. Bobo biraz korkmuş ama annesinin öğrettiği gibi sakin kalmış. Birden karşısına minik bir tavşan çıkmış. Tavşan gülümseyerek, "Merhaba küçük ayı, nereye gidiyorsun?" diye sormuş. Bobo, "Yolumu kaybettim, eve dönmek istiyorum ama nasıl döneceğimi bilmiyorum," demiş. Tavşan dostça, "Merak etme, ben sana yardım ederim. Annenin yuvası ne tarafa bakıyor, hatırlıyor musun?" diye sormuş. Bobo düşünmüş. "Annemin yuvası büyük meşe ağacının yanında," demiş. Tavşan, "O zaman seni oraya götürebilirim," demiş. Bobo ve tavşan birlikte yola koyulmuşlar. Yolda Bobo, tavşana annesiyle bal toplarken yaşadığı eğlenceli anıları anlatmış. Bir süre sonra büyük meşe ağacına ulaşmışlar. Bobo, annesini gördüğünde çok sevinmiş. Annesi onu kocaman kucaklamış ve "Ne kadar cesur bir ayıcık olmuşsun," demiş. Bobo, "Ama tavşan olmasaydı belki de yolumu bulamazdım," diye eklemiş. Tavşan utangaç bir şekilde gülümsemiş. O günden sonra Bobo, yalnız gitmenin eğlenceli olduğunu ama bazen arkadaşlara ihtiyaç duyduğunu öğrenmiş.